Türkiye Ekspres Haber olarak gündemi tutmaya devam ediyoruz ve bugün gündem konumuz yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Şimdi vatandaşlara röportaj yapacağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Aleme dik Fadime, saldır saça Fadime, doldur içek Fadime, kız bu gece de bizde kal, aleme dik Fadime.
Ha, ses verin.
Motor geliyor motor, hani bunun bacası, evde kal Fadime, kız bu gece de bizde kal, aleme dik Fadime. Yine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Kiremitten buz musun Naciye'm, ah kiremitten buz musun Naciye'm, gelin misin kız mısın Naciye'm, gelin misin kız mısın Naciye'm.
Ee, yarın seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Vallahi abim biz AK Parti'ye vermeyiz. Ee, görüyorsun abim otuz altı milyar yani ceza. Yani e, Recep Başkanımız sağ olsun yani e, meslekteki öğrencilere yani harçlık veriyor da yani bizim gibi Anadolu'ya gidenlere neden vermiyor yani.
Bu cezayı nasıl yedin? Neden öyle yedin cezayı?
E, bu işte abim hacizden dolayı yani.
Hacizden dolayı. Eve haciz geldi.
Aha. Aynen abi.
Ödeyemedin.
Onu da mecburen kaldırdık yani. Borç harc ederek kaldırdık yani mecburiyet.
Şu an icra kalktı.
Şu an icra kalktı aynen abi. Şu anda kalktı abi.
Biraz zorlandım.
Yani aynen abi. Zorluk var biraz. Yani Recep Tayyip Erdoğan yani biraz da öğrencilere daha da çok destek olsa yani çok güzel olur yani. Çünkü aynen abi.
Biraz daha şartları iyileştirse.
Yani bir yağ olmuş yüz seksen lira yani yüz lira. Geri kalanı siz düşünün. Yani meslek lisesine gidenlerden yani onlar haftada iki yüz sefer gidiyor. Açık öğretim olsun olsun. Yani biz Anadolu biz sekiz saat ders görüyoruz. Hani birazcık bize e, destek olsa hani daha da iyi olur.
Öğrenciye biraz da destek verirse daha iyi olur.
Aynen abicim. Aynen.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Yarın seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Vallahi seçim yarın seçim olsa kime oyunuzu verirsiniz? Güzel bir soru. Abi şimdi geçim zordur gerçekten. Şimdi bellidir yani hani millet gerçekten pişman. Şimdi seçim olsa gene en güzel yöneten kişiye vereceğiz seçimimizi, oyumuzu. Kim güzel yönetiyorsa ona vereceğiz. Yani şimdi bu gidişle diyeceksin ki şu anki parti yöneten A K P'dir. A K P'ye verme niyetimiz yoktur abi. Kim gelirse gelsin başa, oyumuz başka kişiye vereceğiz.
Pahalı olması, her şeyin pahalı olması, zamlanması.
Ya her şey pahalı abi. Git şimdi öğrencilere, okul okuyanlara sor. Beş kuruş yok cebinde adam. Önceden diyorlar, önceden diyorlar ya kuyruk bilmem ne şeyi ne sırası. Ama şimdi gençlerimizin çoğunda parası yok abi. Cebinde bir kuruş yok.
Peki en son ne zaman markete gittin abi?
En son bir hafta önce gittim abi.
Fiyatlar nasıldı?
E, fiyatlar pahalı abi. Geçim vallahi zordur yani. Ya önceden yüz lirayla güzel bir alışveriş yapıyorsun. Şimdi yüz lirayla bir iki litrelik yağ alamıyorsun yani.
Olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Yarın seçim olursa DEM Parti'ye vereceğim. Ali Babacan'a.
Çünkü şu an ekonomi durumu iyi gitmiyor. Ee, tabii tam olarak müdür Avrupa müdahale ediyor. Ama benim bildiğim Türkiye büyük bir devlettir. Bağımsız bir ülke olduğunu biliyorum. İnanıyorum. Onun için ben diyorum Avrupa bir ilişkisi yok. Bize yönetimlerin hatası var. Şu an benim kalbimde Ali Babacan var.
Sağ olasın.
Ben teşekkür
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler. Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Yarın seçim olsa e, mecburiyetten yine AK Parti'ye vereceğiz. Çünkü diğer partilere baktığımız zaman ülkeyi yönetebilecek kabiliyete sahip olmadıkları için mecburiyetten yine AK Parti'ye vereceğiz. AK Parti'nin de yanlışları yok mu? Var ama e, yapacak bir şey yok. Diğerlerine dönüp baktığımız zaman en mantıklısı yine AK Parti gibi göz- gözüküyor.
İyi misin?
Aleykümselam abi. Sağ olun abi. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız abi?
Ee, Allah razı olsun. Sağ olasın. Yarın seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Abi yarın seçim olsa oyumu İYİ Parti'ye veririm. Meral Akşener'e. Niye mi? Nedeni şu abi. Bugün biz Türkiye'de yaşıyoruz. Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira. Ben yirmi iki yaşında bir gencim abi. Bugün cebimde yirmi lira harçlıkla geliyorum. Ev geçindiriyorum. Bir tüp lir- olmuş iki yüz kırk lira. Hadi gelin bu işin içinden çıkın abi. Nasıl yapacağız? Nasıl kendimizi geçindireceğiz? İki tane çocuğum var abi. Ben çocuğuma mı yetişeceğim? Ben evime mi yetişeceğim? Ben neye yetişeceğim yani abi? Siz söyleyin abi bana. Bu mu yani devlet? Bu mu devlet büyüklerimiz? Tüp iki yüz kırk lira olmuş abi. Hadi alma. Hadi yemeğini yap.
Her şey de pahalanınca.
Her şey pahalanınca abi ne yapacaksın? Yaptığım bir şey yok yani abi. Söyleyeceklerim bu kadardır benim.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin kral?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Malatyalı mıyız?
Malatyalıyım.
Neresinden?
Ee, merkez, Battal Gazi.
Merkez. Battal Gazi. Yarın seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Seçim olsa M H P'ye veririm. Ee, sonuna kadar ülkücüyüm. Ee, AK Parti'ye verdim. AK Partilerde artık işim yoktur. Bundan sonra M H P. Benim için artık M H P.
M H P'ye oy veririz.
Aynen M H P'ye oy veririz.
Peki, ağzına yüreğine sağlık.
Çünkü vatanımızı koruyacak tek insan onlarlar.
Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, oyumu hangi partiye veririm? Bu çok taraflı bir soru oldu ama. E, cevap vermek istemiyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Oyunu hangi partiye verirsin abi?
Hiçbirine vermem.
Niye?
Ya niyesi var mı? Bak kardeş ya, durumu görüyorsun daha. Beş lira. Bak, köylüde para yetmez bu.
Pahalılık.
Ee, hiç, hele köylüyü öldürdü. Ben köylüyüm. Mazot, gübre neymiş ben indireceğim. Neyi indireceksin? Mazotla gübre indirmezsen sen köylüde ucuz al- almazsan ne yapacaksın peki? Bir ekmek sabahleyin Köy T V'de izledim. dört lira altı lira olacak diyor. Fakir fukara ne yapacak kardeş?
Yani oy verecek kime verek?
Seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Vallahi abi yarın seçim olursa hangi partiye oy vereceksin? Abi şimdi çalışan bir hükümet var. Yatıp da oy bekleyip de P K K'ya, abime söyleyeyim, ondan sonra Amerikan'a, Fransa'ya, Almanya'ya, Rusya'ya uşaklık yapan adama vermektense çalışıp da bu adama vereceksin. Tayyip Erdoğan'a vereceksin. Şu an kime vereceksin? Mesela bak dünyanın gözü Tayyip Erdoğan üzerinde.
Türkiye'de.
Ne için üzerinde? Bir an önce bu adamı indirelim ki iki bin yirmi üçte Broz Anlaşması'nı bozalım ki yani tekrar Türkiye'yi uşağımız olarak görek biz.
Lozan Antlaşması.
Bize şey kalsın, borçlu kalsın. E Tayyip de bunu istemiyor. Diye ben diye hür bir hükümetim diye. Ben diye yani diye yarın diye Broz Anlaşması bittiği zaman diye kıralım diye. Avrupa önünde diz çökecek diye. E bunu da tabii ki bizim sağ olsun muhalefet partilerimiz Türkiye'yi herhangi harcamak için, perişan etmek için P K K'yla, Amerikan'la, düş ülkelerle hep anlaşıp yani bu adamı indirmek istiyorlar. Erken seçim. Niye erken seçim istiyorsun sen? Ne için istiyorsun? Erken seçim olursa senin ne çıkarın var? E çıkar orada işte. Bu hükümeti bir an önce indirip de Türkiye'yi Amerika'nın kucağına oturtturmak istiyorlar. Başka da bir şey yoktur yani.
Ağzına öyle sağ ol.
Ya Allah yani bu adamı başımıza eksik etmesin yani. Harbiden söylüyorum abi. Ya abi ya bak ben elli beş yaşındayım. Sana bak samimi olarak söylüyorum. İşte pazardaki cebinde telefon, pazardaki işte mazot kuyruğu var. Ya onları geçin.
Oyunu hangi partiye verirsin?
Yarın seçim olsa oyumu tabii ki AK Parti'ye verirdim.
Evet, oyunu hangi partiye?
Çünkü e, bu partiden başka önemli bir yani siyasetçiler maalesef göremiyorum. Ama e, her ne kadar hataları çok olsa da inanıyorum ki Allah'ın izniyle, yardımıyla bu işin üstesinden gelebilirler. Biz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gönül verdik. Yüce Allah da ömür versin inşallah. Allah onu başımızdan eksik etmesin.